Sordu Musa Aleyhisselam, İsmin ne senin? İsmini sordu. Başladı saymaya. İşte babasının ismi, dedesini, dedesini bana sayıyor böyle. Bana sayıyor, sayıyor böyle. Dedi ki Musa Aleyhisselam, ben ismini sordum. Hadi babanın ismini söyledin, yeterdi. Ya Muhammed dedi ya. Bu mu senin Beni İsrail enbiyası gibi olan ümmetin, bu mu uleması var? Baksana bu. Bana sayıyor, sayıyor, sayıyor bu şekilde böyle bu. Uzattı meseleyi. Peygamber tabi güldü. Bir sor bakayım, niye böyle yaptı? Sordu. Niye böyle uzattın bu şekilde? Dedi ki, ya Musa, ya Musa, sen Tur Dağı'ndayken, Tur Dağı'ndayken elinde asaya dayanmıştın. Duruyordun böyle. Rabbim sana sordu. Ya Musa, vafi yeminik. Nedir elindeki, sağ elindeki? Kalhi asay. Asam, değnek. Dedin. Dedin, dedin bu şekilde. Yetmez.